Başlatmamışım. Ali Demir ne yapıyorsunuz?
Tüyen bu.
Arkadaşlar bugün Ali Demir'in nenesi, nenesi geldi.
Ben havuz attım havuz.
Nenesi birazcık bizim e, eli böyle sanatsal faaliyetlere çok yatkın olduğu için benim annemin, annem de bana çekmiş.
Havuz attım ben.
O yüzden çok güzel şeyler yapıyor.
Bak.
Bakın bakın ne kadar güzel şeyler yapıyor.
Havuz yapıyor bak.
Aa, anne hamam tasına benzedi o. Bakın burada çiftlik yapmış. Bir dakika şöyle göstereyim ben. Nenesi çiftlik yapmış. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Şu ne anne?
Tren.
Tren. Evet. Başka neler yaptın nenesi?
Bu da gidiyor bu. Tekerlek yap.
Tekerlek. O ne anneciğim? Yılan mı yapmış nenen?
Yapmış.
Daha hala yapıyor. Anne gerçekten şu hamam tasına benzedi mavi olan.
E hamam tası olsun o zaman.
Hamam tası olsun. Biraz daha şöyle yukarı kaldır şunları.
Çok cıvık şey tutmuyor.
Cıvık hamur, evet. Azıcık un mu koysak hamura acaba?
Olmaz.
Olmaz.
<laughs>
Bak bunlar da bir milye. Bunlarla
Bilge.
Midye mi?
milye milye.
Yani bilye.
Cilli.
Bilge.
Cilli, bilye, bilye.
Bak böyle oynayacağım bunu. Böyle.
<laughs> Anne, nenesi bak gösteriyor nasıl oynayacağını.
Bu, bu, bu da
Evet, başka?
Bak bak.
bilge.
Bak şey demir bak böyle oynayacağım.
Ah, anne yap bakayım.
Bak bak böyle bak.
Nenen, nenen küçükken sokakta çok cilli oyna.
Dur bak bak bak. Ay düştü.
Bir misket oynamış. <laughs> Biliyor bak.
Ne?
Bak böyle böyle bak. Dur bak gösteriyorum.
Bak bak gösteriyor nenen. Hoppa. <laughs> Ay, sen yap bakayım nenen gibi nasıl yapıyorsun Demir. Nenen nasıl yaptı? Elini aldı misketleri yap.
Böyle.
Bak bak bak. Aa, sen topluyor musun o topları? Ne yapacaksın o toplardan?
Boyu. Topu.
Heh.
Topuyu.
Ay.
Ah, ah.
<laughs>
<laughs> Nenenin suratına geldi.
Topu.
Bak misket yapıyor. Aa, Demir'in de suratına geldi. Yere düşmüş galiba.
Nerede?
Bul bakalım.
Ne? Ne?
Burada burada bak.
Aa bak burada Demircim. Bak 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 ben sana göstereyim kamerayla bak. Bak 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 bak. Bak. Böyle de örtü yayıyoruz arkadaşlar.
Bu da bak bu da.
Oyun hamurumuz halılarımıza yapışmasın diye, değil mi anneanneciğim? Ay nenen habire misket atıyor.
Ay gitti.
<laughs>
Oradan ben nerede?
Nereden alacağız? Sen şimdi buralara bir gel.
Alamazsın, gel şimdi buraya.
Gel. Gel bak.
Gel başka atıyorum sana gel.
Dede.
Gel başka atıyorum gel.
Bak bak.
Gel başka atıyorum. Gel.
Bu
Gel gel başka
Anne,
buradan ben bulacağım.
atıyorum.
nenesi sen demin bir çok güzel çocuk yapmıştın. Gene yapsana, burada arkadaşları da görsün nasıl yapıyorsun.
Bu nerede?
Yapalım mı?
Bak nenen şimdi çocuk resmi yapacak sana.
Dur azıcık şu şeyden alalım.
Şimdi ben bulacağım. Tamam bulacağım.
Hı, al bakalım. Tamam ama Demirci sen de gelir misin? Bak ne, nenen sana bir şeyler yapıyor burada.
Ama biraz.
Ne almaya gitti?
Ama
Ne almaya gittin oraya?
Bir şey almaya git.
Bilyeyi aldık burada. Bilye değil zaten o. Oyun hamuru. Bak nenen sana bak bak çocuk yapıyor.
Ay be.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Çocuğum çekiyorum benim ya.
Seni çekmiyorum anneciğim. Sen hiçbir şekilde çıkmıyorsun yani. Sesin çıkıyor sadece.
Neme. Buna.
Bak bebek yapıyorsun.
Bak bebek yapıyor bak nenene bak. Aslında seni e, çekmemek için gayret gösteriyorum. Şu tarafa geçip o bebeği de rahat rahat çekebilirim. Onu bile yapmıyorum yani. Heh.
Bu nerede?
Bak bebeğin kafasını yaptı nenen.
Nerede bu?
Şimdi kollarını bedenini yapıyor nenen bebeğin.
Nerede bu?
Aa, bak bak ayaklarını yaptı.
Nerede bu?
Demir bak ama gel buraya, sen hala bir şeyler arama peşindesin. Allah Allah. Heh, çubuk buldu. Aa, yerden bulduğunu yiyor maşallah.
Ay koyma ağzına oradan aldığını. Pis.
Bittiniz.
Pis değiliz. <laughs> Pis değil misin? <laughs>
Bu ne?
Çubuklar şeyde dene, dedem verir sana birazdan.
Ay bu çok çirkin bir çocuk oldu.
Bu ne? Bu ne?
Aa anne o atom karıncaya benzedi kız.
Hmm.
Bak
Bak.
Bye bye.
nenen atom karınca yaptı.
Bak.
Merhaba.
Bu da bir şeyleri e, yapınca annesi akşam yılan yapıyor, yılana merhaba diyor.
Topay.
Timsah yapıyor, timsaha merhaba diyor. Şimdi nenesi de atom karınca yaptı, ona merhaba diyor. Ne o, şapka mı yapıyorsun nenesi?
Topu.
Hmm.
Yaptıktan sonra böyle tut göster arkadaşlarına, olur mu? Merak ediyor arkadaşları böyle. Bak, bakın arkadaşları.
Bak.
Ay çok güzel.
Bu
Bak bak Demir.
Bak arkadaşlar ne
Şş.
o olsa
güzel yaptı nene.
Bak bebeğe bak.
gitsin.
Dur bunu trene pindirelim.
Ah trene biniyormuş. Atom karınca trene bindi.
Üstüne. Ee, bak.
Bu tren miymiş kız anne, ben onu yılan sandım ya.
Gidiyor. Tren. Tren.
Bu gidecek.
Anam.
Hadi azıcık da havuzda yüzsün.
Hadi havuza da soktu. Hamam tası gibi havuz.
Hadi oh bayıldı.
<laughs> Ay bayıldı, güneşleniyor. Havuzda yüzdü yüzdü güneşleniyor şimdi atom karınca.
Su da koy.
Efendim. Bak buradan da dayısı şarj. Oğlusu biz şimdi Demir'e çekim yapıyoruz. Dayısı. Şarj aletini... E...
Her şeyde ayağını istiyor maşallah.
Top.
Eh.
Topuyu.
Hı.
Bak top.
Evet top. Şimdi hadi bakalım oyunlarımız bitti. Şimdi el sallayalım. Dayına şarj aletini götürelim. Bir dahaki bir gel bir ama bir alasvalık demedik.
Ben götüreceğim.
Baş böyle mis yap, kafanı arkaya at.
Bir.
Oh mis. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Tamam.